AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, toplantı öncesinde partisine katılan Seydişehir Belediye Başkanı Hasan Ustaoğlu ve Emirgazi Belediye Başkanı Mesut Mertcan Aka rozetlerini taktı.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan rozetlerini alacaklar. Çok teşekkür ediyoruz. Kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Evet, ülkemize, milletimize, Konya'mıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir fotoğraf çekimi gerçekleşecek şimdi. Buyursunlar lütfen efendim, sağlı sollu bir şekilde. Evet, şimdi de Yeniden Refah'tan AK Parti ailemize katılım sağlayacak olan Mesut Mercan Sayın Cumhurbaşkanımızdan rozet takdimi gerçekleşecek. Kuvvetli bir alkış rica edebilir miyiz? Yine bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, AK Parti ailemizin saflarına katılan Konya Seydişehir Belediye Başkanı, Konya Emirgazi Belediye Başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ülkemize, milletimize, Konya'mıza hayırlı olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Adana'da Yüreğir Belediye Başkanı Ali Demirçalı'nın iş yerine girerek boş koltuğa tabancayla ateş açıp kaçan şüpheli tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Gasp Büro Amirliği ekipleri, 9 Eylül'de Demirçalı'nın Merkez Çukurova ilçesi 100. Yıl Mahallesi Doktor Sadık Ahmet Bulvarı'ndaki bir apartmanın ikinci katında bulunan inşaat şirketine giderek, boş koltuğuna tabancayla ateş açıp kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmasıyla zanlının Ali Mert A olduğu tespit edildi. Şüpheli, Yüreğir ilçesi Selahattin Eyyubi mahallesinde sokakta yürüdüğü sırada ekiplerce yakalandı. Zanlının emniyetteki ifadesinde, ailesinin sahibi olduğu su firmasından belediyeye şişelenmiş su sattıklarını, bundan kaynaklı alacaklarını tahsil edemedikleri gerekçesiyle saldırıyı gerçekleştirdiğini söylediği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen Ali Mert A., çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı.
Adana Valiliği himayesinde TÜYAP Adana Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen 4. Tesbih ve Doğal Taşlar Fuarı kapılarını açtı. Vali Yavuz Selim Köşger, fuarın açılışında yaptığı konuşmada, festivalin ve fuarların Adana'ya yakıştığını söyledi. Adana'nın tesbih sanatında öne çıktığını belirten Köşger, şöyle konuştu.
Kıymetli Adanalılar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün Adana'da artık gelenekselleştiğini ispatlayan, üçüncüsünü yaparak geçen yıl ispatlayan ve bugün dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Tesbih Fuarı'nın açılışında birlikteyiz. Adana seviyor bu işleri. Festivali, fuarı, sanatı, estetiği, güzelliği. Doğrusu severek yaptığı için de yakışıyor Adana'ya. Eğlenmesini, güzel eğlenmesini biliyor. Temennimiz, dileğimiz o ki Adana hep böyle güzelliklerle anılsın. Bütün ülkemiz, bütün şehirlerimiz sıkıntı olmasın. Festivaller olsun, fuarlar olsun, üretelim, tanıtalım, paylaşalım, pastayı büyütelim, ülkeyi geliştirelim. Her alanda küçücük bir taşı işleyerek buraya 250 aşkın sanatçının, sanatkarın gelmesi, onların buradan ekmeğini kazanması, onun ötesinde bu işi bir sanata, estetiğe, zevke, güzelliğe dönüştürmesi her türlü takdirin fevkinde.
Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Güngör Geçer de organizasyonun tesbih sanatını ve kültürel zenginlikleri tanıtma noktasında önemli olduğunu dile getirdi.
Sayın Valim, değerli milletvekillerim, kıymetli protokol, kıymetli sanatçılarımız, zanaatkarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, binlerce yıllık tarihiyle medeniyetlere ev sahipliği yapmış Adana, bugün kültürünü ve sanatını geleceğe taşıyan çok önemli bir buluşmaya ev sahipliği yapıyor. Hep birlikte 4. Geleneksel Tesbih ve Doğal Taş Fuarı'nın açılışını gerçekleştirmenin heyecanlı ve gururunu yaşıyoruz. Adana Valiliğimizin himayesinde düzenlenen bu fuar, şehrimizin farklılığını ve öncülüğünü bir kez daha ortaya koyuyor. Türkiye'de kendi alanında ilk olan bu organizasyon hem sanatımızı ve kültürümüzü, zenginliklerimizi dünyaya tanıtma açısından büyük bir önem taşıyor.
Fuar şu an beklediğimizden aşırı kalabalık ve talep gayet çok fazla. Gurur duyuyoruz Adana esnafı olarak. Tüm tesbih severlerin fuara gelmesini bekliyoruz.
Fuarımız çok güzel geçiyor. Adana'ya dünyanın her yerinden Allah'ın izniyle hem müşterilerimiz hem misafirlerimiz geliyor. Tespihe talep çok fazla. Bunun yanı sıra doğal taşa da bu sene fazla talep var. Yani memnunuz, güzel geçiyor. Normalde fuar bir reklam amacı ama biz ticaretlerimizi de gayet güzel yapıyoruz.
İstanbul'da Can Holding'e yönelik soruşturma kapsamında suç örgütü kurmak, vergi kaçakçılığı, dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamalarıyla 121 şirkete el konuldu. 10 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada, Kemal Can ve Mehmet Şakir Can liderliğinde çıkar amaçlı örgüt kurulduğu, şirketler üzerinden kaynağı belirsiz para girişleri yapıldığı, sahte belgelerle vergi yükümlülüğünün azaltıldığı ve suç gelirlerinin farklı sektörlere aktarılmaya çalışıldığı öne sürüldü. MASAK raporlarına göre örgütün eğitim, medya, finans ve enerji gibi stratejik alanlarda suç gelirleriyle şirket alımları ve yatırımlar yaptığı, bu yolla hem ekonomik güç kazandığı, hem de kamuoyu nezdinde meşruiyet sağlamayı hedeflediği belirtildi. Operasyonda şirketlerin mal varlıklarına el konulurken, TMSF kayyım olarak atandı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, bakanlığın bütçesinin %60'ını ihracatçılara destek olarak harcadıklarını belirterek, önümüzdeki yılın bütçesinde de mutlaka bütçemizin yine %60'ından fazlası siz kıymetli ihracatçılarımıza destekler olarak devam edecek dedi.
Bu yıl 35.si gerçekleştiren Zuçex, Züccaciye ve Ev ve Mutfak Eşyaları Fuarı'nın açılışını hep birlikte gerçekleştirdik. Nazik daveti için Zücder'e, kıymetli başkanı Burak Önder Bey'e çok teşekkür ediyorum. TÜYAP merkezinde Informa Fuarcılık Organizasyonu'nda Zücder ve Ticaret Bakanlığımızın destekleriyle yapılan bu fuara 1500 marka katılıyor ve gerçekten inanılmaz güzel kaliteli ürünleri burada görmekten büyük bir memnuniyet duyduk.
Bolat, TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen 35. Uluslararası Ev ve Mutfak Eşyaları Fuarı'nın açılışında yaptığı konuşmada, 12 salonda ve 100 bin metrekare alanda gerçekleştirilen etkinliğin çok başarılı olacağına inandığını söyledi.
Siyasetin sıcak ortamında Türkiye ekonomisine yönelik işte bitti, öldü, mahvolduk, herkes başka tarafa gidiyor gibi, kriz var gibi felaket tablosu çizen açıklamaları üzüntüyle karşılıyoruz. Ben o kişilere İstanbul'daki, Türkiye'deki fuarları gezmelerini tavsiye ediyorum. Türk sanayi ürünleri, hizmetler sektörü ürünleri, Türk tarım ürünleri ne kadar kaliteli, başarılı ve yerli ve yurt dışından gelen on binlerce ziyaretçinin, katılımcının bu kadar ilgi göstermesi tamamen Türkiye ekonomisinin, sanayinin gücüyle alakalı, kalitesiyle alakalı. Ticaret Bakanlığı olarak biz bütün üreticilerimizle, ihracatçılarımızla iftihar ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızın kırmızı çizgimiz ihracattır sözü gereği her zaman ihracata destek vermeye gayret ediyoruz ve bu desteklerimizi arttıracağız. Sizlere de çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Türkiye ile Çin'in sağlık sistemi, sağlığın teknolojisi, gelişimi ve eğitimi konusunda işbirliklerini çok daha fazla yapacağını belirtti. Bakanlığın açıklamasına göre, Çin Halk Cumhuriyeti ziyareti kapsamında dün Şanghay'da bulunan Bakan Memişoğlu, burada ilk önce ileri teknoloji görüntüleme cihazlarının üretiminin yapıldığı bir tesisi ziyaret etti.
Çok değerli Çin ve Türkiye'nin iş insanları, bilim insanları ve yöneticileri 3 günlük Çin heyetiyle ve Çin'de görüşmeler yapıyoruz. Önceki gün Sayın Çin Ulusal Sağlık Komisyon Başkanı'yla ve ekibiyle bir toplantı yaptık. Daha sonra çeşitli ziyaretlerde bulunduk. Bugün de Şanghay'da birkaç ziyaret yaptık. Amacımız Türkiye ile Çin arasındaki sağlık işbirliğini çok daha ileriye getirmek, çok daha her iki ülkenin kazanacağı, her iki ülkenin insanlarının ve tüm insanlığın kazanacağı işbirliğini geliştirmek.
Yetkililerle üretim alanlarını gezerek incelemelerde bulunan Memişoğlu, sağlık alanında yeni işbirliklerine dair görüşmeler yaptı.
Bu seyahatimizde de şunu gözlemledik ki biyoteknolojisinden yapay zekasına, ilacından hizmetine, geleneksel tıptan eğitimine kadar Çin ve Türk insanlarının ve kurumlarının işbirliğini çok daha fazla arttırmamız her iki ülkede çok büyük kazançlar, çok büyük avantajlar getirecektir. Esasında ilişki bir şekilde kurulmuş ama bunun çok daha iyi gitmesi için bizler yöneticiler elimizden gelen desteği yapacağız. Bu konuda ben herkesin farklı bir zaman dilime girdiğini bilmesini istiyorum. Artık Türkiye ile Çin sağlık sistemi, sağlığın teknolojisi ve gelişimi ve eğitimi konusunda işbirliklerini çok daha fazla yapacaktır. Bugün Çin dünyanın en iyi teknolojilerini üretebilen, malzemelerini üretebilen, aynı zamanda kendi insanlığa sağlıklı yaşamayı öğreten bir ülke halinde ve Asya'nın esasında lideri gibi gözüküyor. O nedenle bizler de eski komşuları olarak kültürü, gelenekleri benzer olan, esasında Doğu toplumlarının batıdaki elçisi olarak onlarla işbirliğine hazırız. Bugün Türkiye 1900'lerin başından itibaren Avrupa standartlarında ve dünya standartlarında ilaç eczacılık kurumu olan, aynı zamanda Gümrük Birliği ile Avrupa'nın bir parçası olan ve sağlıkla ilgili de özellikle son 20 senede hem insan gücüyle hem bilimiyle dünyaya örnek olan bir ülke haline gelmiş durumda.
Adana'da inşaat önünde uyuyan bekçinin cebindeki telefonunun yankesicilik yöntemiyle çalınma anı güvenlik kamerasınca kaydedildi. Merkez Seyhan ilçesi Ulucami mahallesinde yapımı devam eden bir binanın bekçiliğini yapan İsmet A., polise başvurarak cep telefonunun çalındığını bildirdi. Bunun üzerine Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık ve Yankesicilik Büro Amirliği ekipleri, olay yerini gösteren güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye aldı. Ekipler, görüntülerden İsmet Ağa'nın koltukta uyuduğu sırada yanına gelip cebindeki telefonu çalan kişinin yan kesicilik ve hırsızlık suçlarından 8 yıl 4 ay kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan Ömer Kumak olduğunu belirledi. Zanlı, ekiplerin geniş kapsamlı çalışması sonucunda yakalanarak emniyete götürüldü. Zanlının polisteki ifadesinde suçlamayı kabul ettiği, cep telefonunu ise satıp aldığı parayı harcadığını söylediği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli, çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Güvenlik kamerasınca kaydedilen görüntülerde, şüphelinin sokaktan geçtiği sırada uyuduğunu fark ettiği bekçinin çantasını kontrol ettiği görülüyor. Kayıtlarda, zanlının bir süre yanında oturduğu bekçinin cebinden telefonunu alıp bölgeden uzaklaşması yer alıyor. Antalya'da rüşvet, zimmet ve ihaleye fesat karıştırma suçlarından gözaltına alınan eski Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen'le kardeşi Fatih Sözen, adliyeye sevk edildi. Manavgat Cumhuriyet Başsavcılığın yürüttüğü soruşturma kapsamında gözaltına alınan eski Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen ve kardeşi Fatih Sözen'in jandarmadaki işlemleri tamamlandı. Sağlık kontrolünden geçirilen şüpheliler adliyeye sevk edildi. Manavgat Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında, İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda gözaltına alınan eski Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen, Manavgat'a getirilmişti. Aynı soruşturma kapsamında kardeşi Fatih Sözen de gözaltına alınmıştı. Ticaret Bakanlığı'na bağlı Gümrükler Muhafaza ekipleri, Habur Gümrük Kapısı'nda yasa dışı ticareti yapmaya çalışılan 3 şahin ile 2 makak maymununa el koydu. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre, nesli tehlike altında bulunan türlerin ticaretine engel olmak amacıyla operasyonlar devam ediyor. Habur Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekiplerince yürütülen saha devriyesi ve risk analizi çalışmaları kapsamında yapılan incelemelerde, şüpheli otomobilin şoför ve yolcu koltuğunun altındaki doğal boşlukta gizlenmiş 3 şahin, şüpheli tırın alt bölümüne sabitlenmiş tahta kafeste saklanan 2 makak maymunu bulundu. Ele geçirilen canlı hayvanlar, nesli tehlike altındaki türlerin ticaretine ilişkin sözleşme kapsamında olup olmadıklarının belirlenmesi amacıyla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne teslim edildi. Olaylara ilişkin Silopi Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde soruşturma başlatıldı.
Adana'nın Merkez Yüreğir ilçesinde traktöre çarpan otomobildeki bir kişi hayatını kaybetti. 3 kişi yaralandı. Doğankent Mahallesi Karataş Bulvarı'nda dönüş için manevra yapan traktöre, RS'nin kullandığı otomobil çarptı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri, otomobildeki VM'nin yaşamını yitirdiğini belirledi. Otomobilde sıkışan yaralılar RS, MM ve AH, itfaiyenin çalışmasıyla bulundukları yerden çıkarılıp ambulansla hastaneye kaldırıldı. VM'nin cenazesi ise Adana Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Kaza, güvenlik kamerasınca da kaydedildi. Adana İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, kent genelinde gerçekleştirdikleri istihbari çalışmalar sonucunda büyük çaplı bir kaçakçılık operasyonu düzenledi. Operasyon kapsamında kaçak ürün bulunduğu değerlendirilen araçlar titizlikle incelendi. Seyhan ilçesinde bir tır, Yüreğir ilçesinde ise üzerinde canlı hayvan nakil aracı yazılı bir kamyonet durduruldu. Araçlarda yapılan detaylı aramalarda, tütünle doldurulmuş toplam 7.425.000 kaçak makaron ele geçirildi. Ele geçirilen ürünlerin piyasaya sürülmeden yakalanması, kaçak sigara ticaretinin önlenmesi açısından önemli bir başarı olarak değerlendirildi. Operasyon kapsamında tır sürücüsü Dio ile kamyonet sürücüsü RC gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından şüpheliler adliyeye sevk edildi ve nöbetçi hakimlik tarafından tutuklandı. Yetkililer, kaçakçılıkla mücadele çalışmalarının aralıksız devam edeceğini ve benzer operasyonların farklı ilçelerde de süreceğini belirtti. Adana polisi, kaçak sigara ve tütün ürünlerinin ülke ekonomisine verdiği zararın büyük olduğunu vurgulayarak vatandaşları da kaçak ürünlere karşı duyarlı olmaya çağırdı. Operasyonun, kaçakçılıkla mücadelede caydırıcı bir örnek teşkil etmesi bekleniyor.